Evet, 18. soruya geldik. Grafik bu, denklem bu. Demiş ki BC OA'nın iki katı. Şurada bence önce bir şu R'yi bulsak bir. R'si nedir bunun? Eksi 6 bölü 2 tane eksi 1, 3. R'si 3 yapar. Şimdi şöyle bir eşitlik var. BC uzunluğu OA'nın şuranın iki katı. Ben şuraya K noktası dersem, K demeyeyim. Ne diyeyim mesela? N noktası dersem, şurası N birimse, şurası neymiş? 2N birimmiş. O zaman şurası 2N ise burası da 2N'dir değil mi? Bunlar orta nokta olduğu için. N, 2N'den ne var? Şurası 3N olur. Burası da 5N olur. 3N kaçmış? 3'müş. 3N'im 3 ise N burada ne olur? 1 olur. Demek ki burası 1 noktasıymış. Burası da 5. Ne sorar bize bakalım? M kaçtır der. Şu M değerini soruyor. Şimdi N 1 şurası 1 noktasıysa 1 neydi? Kök değil mi? 1 verdiğinde 0 olacak veya aynı şekilde 5'ti burası. 5 verdiğinde 0 olması lazım. 1 versem ne olur? 0 olacaktı. Eksi 1 artı 6 m eksi 20 0 dersek m ne olur? Eksi 14 eksi 15 artı 15 ile gider. Şurada eksi 15 kalacak. Öbür tarafa giderse artı 15 olur. Demek ki m 15'miş. Yani 18 Adana olacak.